Egeyön T V'den Ege'ye merhabalar. Bugün Egeyön T V stüdyolarında haber merkezindeyiz. Haberin tam merkezinde Denizli'yi enine boyuna bir değerlendirelim. Denizli'de neler oldu? İnanın ki siyasi kulisler çok heyecanlı. Heyecana M H P İl Başkanı Yusuf Garip'in istifası ve istifanın arkasında kimler il başkanı olacak sorusu sorulmaya başlanmıştı. Evet, sorunun cevabını dün aldık. Avukat Mehmet Ali Yılmaz il başkanlığı görevini devir teslim aldı. Tabii ki bu ara Merkez Efendi ilçe başkanı Mehmet Altıntaş da milletvekili aday adayı olmak için M H P Merkez Efendi ilçe başkanından istifa etmişti. Onun yerine de sessiz sedasız e, Acıpayam ilçe başkanı atandı Ali Akgün. Size şunu şu kadar söyleyebilirim. Denizli'de Yusuf Garip'in il başkanı döneminde bazı ilçe başkanları alınmıştı, bazıları yeniden atanmıştı. Yani böyle bir seçim hevesiyle, heyecanıyla çalışmalar oluyor mu, olmuyor mu tartışmaları olurken avukat Yusuf Garip M H P il başkanından istifa etti. Gücünü göstererek diyelim artık burada Pamukkale ilçe başkanı Sayın Mehmet Ali Yılmaz sessizce genel merkez tarafından Denizli M H P il başkanlığına atandı. Bu atanmayla birlikte önümüzdeki günlerde bakacağız. Mehmet Ali Yılmaz yönetiminde kimlere yer verecek? Ve sürpriz isimlerle birlikte yeniden adaylar çoğalacak mı? İşte bu adaylar konusunda parti parti, hatta Cumhur İttifakı'nı birlikte değerlendireceğim. Yine Millet İttifakı'nı kendi içerisinde birlikte değerlendireceğim ve orada ayrıntılara biraz daha kulislerden farklı gireceğim. Tabii ki Mehmet Ali Yılmaz nasıl bir M H P devraldı? Şöyle bakıyorum. Geçmiş seçimde Pamukkale ilçesinde yirmi bir bin dört yüz otuz bir oy almış M H P. Merkez Efendi'de on sekiz bin elli dokuz oy almış. Ve yine Honaz'da bin yedi yüz elli, Bozkurt'ta dört yüz dört, Çardak'ta dört yüz otuz dokuz oyla birlikte altmış üç bin doksan sekiz oyu var. Bunu neden böyle veriyorum? Çünkü Denizli'deki yedi yüz elli bin seçmenin, yani sekiz yüz kusur oy var da geçerli sayılan yedi yüz elli bin, sekiz yüz bin diyelim. Bu sekiz yüz bin seçmenin yüzde ellisinden fazlası işte Merkez Efendi'de, Pamukkale'de, Honaz'da, Bozkurt'ta, Çardak. Yani bu çanak, bu çanak tarihten bu yana Denizli'nin siyasi, ekonomik durumlarını belirleyen bir yer. Şimdi yeni yönetimde Sayın Mehmet Ali Yılmaz nasıl bir seçim çalışması yapacak? Bu seçim çalışmasında yüzde yediyi geçebilecek mi diye soruyoruz. Ama zaten e, geçen seçimlerde aldığı oylarla yüzde dokuz nokta yirmi iki oyu var. Yani bu durumda eğer oylarını düşürmez artırırsa Milliyetçi Hareket Partisi Denizli'de eskiyi göz önüne aldığımızda yüzde dokuzun artırdığı zaman zaten yeni seçim kanunuyla birlikte yüzde yediye düştü. Diyeceksiniz ki neden? Çünkü altı Nisan'da yasallaşıyor. Yani süre doluyor. Bu yeni çıkan seçime gitme kanunu ve o kanunla birlikte yüzde yedi barajı altı Nisan'da kesinleşiyor. Şu durumda altı Nisan'dan önce seçim gözükmüyorsa ufukta demek ki yeni seçim yasasıyla seçime gideceğiz. Burada da yeni seçim yasasıyla birlikte M H P'nin barajı aşma ihtimali yani kıl payı da olsa yüksek gözüküyor. İşte bu anlamda Mehmet Ali Yılmaz yeni il başkanlığıyla birlikte farklı ve farkındalık çalışmalar sergileyebilirse, orada Pamukkale'de turizm var, Pamukkale'de sanayi var, tarım var, sergileyebilirse Deniz'den Milliyetçi Hareket Partisi'nin olmayan bir milletvekilini parlamentoya sokmuş olacak. İşte genç il başkanına bu şans gülmüş olacak. Peki M H P'de adaylar kimler? İşte o M H P'de adayları lütfen bir iki öncesi Ahmet Deda ile analizde Egeyön T V'de izleyin. O isimlerden mutlaka biri birinci sırada olacak ama önümüzdeki hafta muhtemelen bu birinci sıradaki aday kim? Bunu da bir ve iki, üçü, dördü en şanslı isimleri size sayacağız. Şimdi gelelim AK Parti'deki durum. AK Parti'de her şey durgun. Neden? Çünkü geçen seçimlerde iki yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz doksan dört oyu vardı. Belki bunda azalma veya çoğalma ol-, olabilir. Ama büyük bir ihtimalle bu dönem AK Parti Deniz'de oylarının bir miktarını kaybetmiş gözüküyor yapılan anketlerde. Burada da yine aday listelerini önümüzdeki hafta size vereceğiz Cumhur İttifakı'nda. Fakat şimdiden şunu söyleyeyim. AK Parti'de heyecanla, en farklı gözlerle, duygularla beklenen şey ne biliyor musunuz? Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan milletvekili adayı olacak mı, olmayacak mı? Şimdi herkes Ankara'ya doğru böyle kulaklarını verdiler. Bir fısıltı, bir haber bekliyorlar. Yani Osman Zolan aday olursa inanın ki Denizli AK Parti siyasetinde her şey, kartlar yeniden karılacak. Tabii ki bu esnada aldığımız duyumlara göre Sayın eski Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekci, ben artık siyasette bir abi rolünü üstlendim.
Ve buna devam edeceğim. Ne milletvekiline ne de belediye başkanına aday olmayacağım diye kulislerden bilgiler geliyor. Tabii ki bu ne kadar doğrudur? Sayın Zeybekci ile önümüzdeki günlerde bir röportaj yapmaya çalışacağım. Diğer taraftan Sema Ramazanoğlu. Sema Ramazanoğlu biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığında bazı kurullarda görevli. O görevlerin yanı sıra İzmir'de ikamet ediyor ve yine kulislerden aldığımız bilgilere göre de Sema Ramazanoğlu politikada ablalığı devam edecek. Fiilen ne milletvekili adayı ne de diğer taraftan belediye başkanı adaylığı söz konusu değil deniliyor. Tabii ki bunu da önümüzdeki hafta AK Parti'de kimlerin adı artık milletvekilliğinde öne çıkıyor. Bir takım sanayiciler şimdiden makine sanayicileri e, denizdeki bütün işverenler ağırlıkla seslendirdiği isim Şahin Tin. Ya onun dışında e, seslendirilen isimler sanki var ama var olanları da önümüzdeki hafta sizlerle paylaşacağım. Bu seçimlerde geçenlerde Sayın Rektör'e de seslenmiştim. Bizim sekiz milletvekilimiz vardı, yediye düştü ve yirmi yirmi beş bin bir sayıda yükselme olursa nüfusta burada sekizinci milletvekilini sanki tekrar geri alacak gibiyiz. Ama şu anda, şu anda eğer Mayıs'ta seçime gidersek biraz zor gibi. Fakat her zorluğun bir mücadele edilirse kazanılacak yönü vardır diyorum ben Ahmet Deda olarak. Ve baktığımızda değerli izleyenler, Denizli'de sekiz yüz kusur bin seçmen var. Bu seçmenin bu yine bu yılda yine sandıklarda katılımın yüksek olursa ve iptaller az olursa yedi yüz elli ile sekiz yüz bin oranında bir oy gözüküyor. Ve bu oyları da e, bu dönemde biraz daha farklı partiler paylaşacak. Neden derseniz, demin demiştim, AK Parti'nin iki yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz doksan dört oyu var. E, C H P'nin yüz doksan iki bin oyu var. İYİ Parti'nin yüz on iki bin altı yüz yetmiş bir oyu var. H D P'nin beşinci parti e, burada yirmi yedi bin oyu var. Tabii demin saymıştım ama bir daha söyleyeyim. Dördüncü parti burada M H P altmış üç bin oyu var. Şimdi bu sıralama tabii ki değişir mi, değişmez mi? Bunu süreç belirleyecek. Bu süreci belirleyecek etmenler neler? Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday kim olacak? Şimdi Cumhur İttifakı'nın adayı kulislerde değil resmen çalışmalarına başladı. Geçen gün Urfa'daydı. Ne söyledi? Bizim haber koordinatörü de söyleyip duruyor Kürtçe parçayı. Yani Meyri Meyri miydi? Evet, Meyri Meyrilerle başladılar. İbrahim Tatlıses sahneye çıktı. Şimdi bunun arkasından ekonomik politikalardaki açıklamalarıyla e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu sert ve net politikalarla ortaya çıktı. Peki burada size göre Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim? Vallahi bu gidişle ben diyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı yüzde yetmiş beşin üzerinde artık Cumhurbaşkanı adayı olarak görüyorum. Yani sandıklara Millet İttifakı Kemal Kılıçdaroğlu'yla, Cumhur İttifakı da Recep Tayyip Erdoğan'la gidecek. Peki bu durumda seçimin sonucunu neler belirleyecek? Yine Ankara'dan aldığımız bir duyuma göre Cumhurbaşkanlığı seçimiyle milletvekili seçimi ayrı olabilir deniliyor. Sadece kulisler aldığım bilgi bu. Ayrı olabilir mi, olmaz mı göreceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi bir genelge yayınlamıştı. Bu genelgede dedi ki yirmi altı Aralık'a kadar bütün aday olacak il başkanı, ilçe başkanı ve diğer yönetim kurulu üyeleri görevlerini bıraksın. Ve yine aldığımız Ankara'dan duyumlara göre yirmi il başkanı görevinden istifa edecek. Böyle bir duyum aldık. Peki bunların içinde Denizli var mı? yüzde seksen var. Bunun içerisinde Muğla var mı? Var. İzmir var mı? Var. Manisa, Manisa'da da büyük bir ihtimalle olur diye düşünüyorum. Demek ki Ege'de en az sekiz ilde beş ilin il başkanı görevlerini bırakıp milletvekili adayı olacaklar. İl başkanlığı seçimlerini kim etkileyecek? Yeni atananları kim etkileyecek? Eğer seçim artık takvimi yaklaştığına göre demek ki kendi tüzüğüne göre ya kendi içlerinden seçecekler, yani yönetimden, ya da il Ankara atacak. Büyük bir ihtimalle illerin hepsini yüzde doksan dokuz Ankara atayacak. Peki Ankara atarken, Ankara atarken burada ne olacak? Kim karar verecek? İşte o anlamda biraz daha parti meclisi görevi üstlenecek gibi duruyor. Yani biraz daha e, yukarıdaki genel başkanlık çatışmalarına il başkanlığı atamaları karıştırılmayacak gibi geliyor bana göre. Çünkü hemen eğer Kılıçdaroğlu olursa arkasından partiye genel başkanlığına kim vekalet edecek? Şimdi Ankara'dan aldığımız duyumlara göre gerçekten bu çelişki de biraz zor çözülecek gibi. Ama abi formülüyle Öztrak iki adım öne çıkmış durumda. Yani Öztrak genel başkan vekili olursa tüm il başkanlıkları da biraz daha hafif tartışmalarla atanmış olacak. Programın sonuna doğru tabii kısaca İYİ Parti'yi de değerlendirmek istiyorum. İYİ Parti Denizli'de kongreye gitti. Kongrede heyecanını artırmaktı maksadı. Aldığı daha önceki seçimde yüz on iki bin altı yüz yetmiş bir oyu yüz yirmi bin, yüz altmış bine çıkarabilecek mi? O tartışmalar kulislerde alevlenmişti. İki ilçe başkanı değişti. Pamukkale ilçe başkanı veteriner hekim Türkay Berberoğlu Pamukkale ilçe başkanı oldu. Merkez Efendi ilçe başkanı da açık arayla Süleyman Semerci oldu. Önümüzdeki günlerde il başkanı seçilecek. Bu durumda il başkanı da daha önce e, Raziye Akışık'tı. Artık görünen o ki Raziye Hanım sanırım aday olmayacak. Özer Tunç kulislerde adı geçiyor. Serinhisar meclis üyesiydi. Bir dönem belediye başkan yardımcısıydı orada. İl başkanı olacağı konuşuluyor ve eğer konuşuluyorsa da doğrudur. İl başkanı yine erkek olacak. Yani Denizli'deki tek kadın il başkanı görevini bırakmış olacak. Peki o milletvekili adayı olur mu olmaz mı? Onu da yine önümüzdeki haftaki programda sizlere ayrıntılarıyla açıklayacağım. Programın sonunda şimdi derin bir kulis vereyim ve öyle bitireyim. Ee, Nuri Çavuşoğlu adaylığı için il başkanından istifa ederse Denizli Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı kim olacak? Şimdi buna Denizli'den Genel Başkan Yardımcısı var. Gülizar Biçer Karaca. Gülizar Biçer Karaca mı karar verecek? Yoksa Oğuzhan Salıcı mı karar verecek? Veya e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Genel Başkan alır, ağırlıklı yakın diğer isimler mi verecek? İşte burada da adı geçen isimler var. İl başkanı kim olacak? Rıza Ertemur kulislerde hazırlandığını duyuyorum ve genel merkezde görüşmeler yapıldığını ve bu anlamda Rıza Ertemur'un eski il başkanlarından eski milletvekili Rıza Ertemur'un olacağı söyleniyor. Bir diğer tarafta Mustafa Çallıca'nın adı geçiyor. Bir tarafta Ali Koyuncu ismi e, fısıldanmaya başladı ve diğer taraftan Zekai Demiray. Ankara'da sürekli Diyarbakır milletvekilliği için kulis yapan Zekai Demiray eski Cumhuriyet Halk Partisi il yönetimindeydi. Peki bütün bu dengeler nasıl kurulacak? Yani bütün bu dengeleri sanırım Gülizar Biçer Karaca da seyretmiyordur. Ve Gülizar Biçer Karaca burada bu işin neresinde olacak? Ve milletvekilliği adaylığı için kulis yapan bütün isimler Ankara'da şu anda il başkanının da kendilerine yakın bir isim olması için kulisler yapıyorlar. Bakalım hangi grup burada etkin olacak? Kim il başkanı olacak? İşte önümüzdeki haftaya kadar büyük bir ihtimalle bu da netleşmiş olur ve o zaman önümüzdeki haftaya hem Cumhur İttifakı'ndaki milletvekili adaylarını, diğer taraftan da Millet İttifakı'ndaki il başkanlığı ve de milletvekili adaylarının isimlerini yenileyeceğiz. Ve Size şuradan şunu da söyleyeyim. Değerli izleyenler, artık röportajlarımızın ve anketlerimizin bir bölümü mahallelerde ve sokaklara doğru yürüyeceğiz Egeyön T V olarak. Neden? Çünkü Denizli'de yıllar öncesi ilk defa eline mikrofon alıp İlbadı'da, Sevindik'te, Dokuz Kavaklar'da, şehrin dört bir yanında birebir anketleri yapmıştık. Bu yaptığımız anketlerle birlikte de sonuçları doğru bilmiştik. Biz halkın içinde sizlerle birlikteyiz. Yine halkın içinde bütün sesleri Egeyön T V olarak, Egeyön Haber olarak, Deda Haber olarak, yayın grubumuz olarak sizlere aktaracağız. Ama objektif. Sokakta ne var? Birlikte paylaşacağız. Evet, birlikte paylaşırsak, sesimiz birlikte çıkarsa her şey güzel olur. Her şey gönlünüzce olsun.